Allah'ım dedim, birkaç gün uzat ömrümü. Çünkü yeni kavuştum torunuma dedim. Allah'ım böyle mi kabul edecekti benim duamı? Benim ömrümü uzatacak torunumu elimden mi alacaktı? Ay dilim kopaydı da etmeyeydim o duayı.
Sus ağam sus. Daha fazla günaha gireceksin.
Bak, bir çocuğa dedesinin ölümünü anlatırsan, dedesinin, hatta anasının babasının ölümünü de anlatırsan, ama kendi ölümünü küçücük bir çocuğa, Memocan'a nasıl anlatırsan? Ha?
Ne oldu anneciğim, iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim. Merak etme, yediğim bir şey dokundu herhalde.
İlaç falan ister misin?
Hayır hayır. Git ödevlerini bitirsen.
Tamam.
Nasıl ajan? Beğendin mi?
Çok güzel olmuş ya. Nereden çıktı bu? Kutlama falan var.
Asıl kutlama haftaya oğlum, senin doğum gününde.
Unutmayacağınızı biliyordum ya bir.
Ya biz ne zaman unuttuk ha senin doğum gününü? Hı? Of. Söyle bakalım ne istiyorsun doğum gününde?
Hediye işini size bırakıyorum.
Allah razı olsun.
Ama parti çok güzel olsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Zaten sana da başka türlüsü yakışmaz. Bugüne bugün küçük alsın. <laughs> Ya bak benim bile dilim alıştı. Tostos.
Kimleri çağıralım peki küçük ağa?
Şimdi bahçede toplanalım. Sonra ne var ne yok getirelim. Anneannemler gelsin, dedemler gelsin, Burhan dedem gelsin. Sonra bütün arkadaşlarımızı çağıralım, ne var ne yok getirelim. Hatta Fındık da gelsin. Şöyle kocaman bir pasta. Hatta komik bir palyaço olsun. Hem de DJ olsun. Ben daha ne isterim ki zaten.
Tamam. Anlaştık.
Aptal mısın sen? Cevap versene. Hiç mi kafan çalışmıyor? Hiç mi hesap kitap bilmiyorsun?
Baba?
Bu işlerin bir sırası var. Önce dedeler gider, sonra torunlar.
Babacığım, hayrola, kiminle konuşuyorsunuz?
Nur, Azrail'le konuşuyordum. Gözünün önünde ben varken Mehmetcan'ın başında ne işi var onun?
Hafif kemoterapiye başladık. Mehmetcan'ın okula devam etmesine engel bir durum yok şimdilik. Dikkatli olmak şartıyla tabii. Kendini yormamalı.
Kan vermiştik bir de biz nakil için.
Sizden alınan örnekler uymadı maalesef.
Başka bir yerden baksak?
Bütün ilik bankalarına başvuru yapıldı. Yurt içi, yurt dışı hepsine. Beklemedeyiz.
Ne kadar bekleyeceğiz hocam peki?
Veri tabanlarında işte ilik varsa en fazla birkaç gün.
Yoksa? Ne yoksa? Elimiz kolumuz bağlı mı?
Hastaya uyan ilik. Nereden? Kimden çıkacağı belli olmaz. Bulabildiğimiz kadar kan örneğini toplamak şart.
Aileden, tanıdıklardan, herkesten.
Bir dakika, bir dakika, ben anlamadım ya. Sizin bu adamlarla zaten bir sözleşmeniz yok muydu?
Evet var. Her sözleşmeye de bu madde koyulur. Günü, saati, tarihi, ayı her şey belli olur. Bittikten sonra da yayın saatine göre yeniden...
Ay.
Ne oldu?
Sancı girdi birden. Ne zaman görüşeceksiniz peki?
Yarım saate burada olurlar herhalde.
O zaman şöyle dersin. Avukatımız size bir ihtarname...
İyi misin sen Başak?
İyiyim, iyiyim.
Bir hastaneye görünsen mi?
Evet, bir görünsem iyi olacak galiba ya.
Tamam, ben hemen arabayı hazırlattırıyorum.
Hayır, hayır. Hayır, ben taksiyle giderim.
Ya seni bu halde ben nasıl bırakacağım?
Giderim. Zaten bu sefer Arzu'nun hastanesine gitmeyeceğim. Kendi arkadaşıma gideceğim, tamam mı?
Ya ben öyle bir şey söylemek istemedim.
<laughs> Biliyorum, biliyorum o yüzden söylemediğini. Sen adamlarla toplantıyı yap. Avukatımız size ihtarname yollayacaktı, tamam mı? Gözlerini korkut biraz. Görüşürüz.
İyisin değil mi Başak ya?
İyiyim, iyiyim. Merak etme.
Bir tane ya. Bir tane iyi haber anasını satayım.
Mehmetcan'a iyilik bulunması bizim için tek iyi haber bulunması.
Neden Mehmetcan ya? Niye ki? Niye?
Tamam ne olur yapma. Sus bak orada zaten.
Hiç merak etme, okuluna da gidersin, derslerinden de geri kalmazsın.
Ders önemli değil Arzu abla. Arkadaşlarımdan geri kalmamak önemli.
Ay demek öyle.
Ne kaynatıyorsunuz siz orada?
E size ne canım, ikimizin arasında.
Aslan Arzu ablam benim be.
Ay be. Ben kaçıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz, tamam. Hadi bakalım.
Hadi ajan gidelim.
Baba, niye bana o iğneleri vuruyorlar? Bir şeyim yok ki benim.
Şey...
Alerjin? Alerjin varmış anneciğim. Doğru düzgün yemek yemiyorsun. Hep abur cubur, hep abur cubur. Nereye kadar?
Aynen hocam, şey olmadı. Kebap lahmacun olmamış.
Peki benim neye alerjim var?